Selam arkadaşlar. Ee, az önce videoyu çekiyordum. Birkaç dakika önce. İşte videoyu çekerken birden baktım arkadaşlar. Ee, arkadaş oyundan çıkmış hepsi. O yüzden videoyu sildim. Yapamadım. Olmadı arkadaşlar. Dördüncü dakikasında silmem gerekiyordu. Yeni bir videodayız arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Ve gel. Arkadaşlar az önce annem geldi de videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ker Kerem Kerem dedim. Yok, çocuk yok ortalıkta. Bitti. Arkadaşlar yeni bir video mi? Hel Arkadaşlar yirmi kere basın durdu. yirmi kere basın. Yok. Video çekiyorum dedim. Ya bir dur. Ne? Şey. Misin? Bir şey demek ister misin dedim. Ha, bir şey demek ister misin dedim.
Ne diyecek acaba? Merak ettim. Söyle. Söyledin. Söyledin. Acaba ne diyecek merak ettim. Beni hoşlandıran biri var. Sen mi? Sizce kim? Deme. Baş. Baş. Evet. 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 Başka. Arkadaşlar bu arada yalan. Devam. King. O oyundan çıktı. Başka video oyundan çıktı. Şimdi evet. Ama göre Şimdi ne yapacağız? Arkadaşlar bu arada ben e, çok konuşmayı sevmiyorum mesela. Evet, seviyorum ama seviyorum aslında, konuşamıyorum. Arkadaşlar e, dur bir saniye, karakter değiştireceğim. En sevdiğim yok, böyleyken sevmiyorum ya. Aha böyleyken daha güzel. Ya da yok arkadaşlarım. Ya abi ben dur bir saniye. Bu ne alaka oğlum? Din din din. Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz Y T kim yani? Şöyle U T kim? Şimdi telif falan gelir arkadaşlar. Telif. Ben tam telifin ne olduğunu bilmiyorum. E biliyorum aslında da. Şimdi yiyeceğim diye korkuyorum. Telif. Arkadaşlar bu arada önceden Brookhaven daha güzeldi ya. Şimdi oyunun dengeleriyle bozdular iyice. Oyun kötüleşti ya. Artık Brookhaven'da rip yapmak istiyorum. Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Video çekmek için birkaç dakika önce tam yüz beş sunucuya girdim. Yemin ediyorum yüz beş sunucudaydım. Bu arada kafama göre yapıyorum. Şu an hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar bu arada. Video öylesine. Ama isterseniz arkadaşlar bana yazın arkadaşlar. Deyin ki abi ya da kardeşim herhangi bir Spider-Man istediğiniz yok zart zart yok neymiş. Bana istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bana yok mal filan demeyin arkadaşlar. Ayıp yani. Benim de bir kalbim var. Öyle demeyin. Zaten demeyeceğinizi biliyorum. Ee, bu arada oy <laughs> üzerinden nasıl geçtim bizimkinin. Bir saniye olayım. Video kaydına bakacağım. Dur bir dur. Arkadaşlar bu arada size bir şey diyeceğim. Buradan sence hangi karakteri kullanayım bir şeylerde? Bu mu? Şöyleyken.
İsterseniz böyle, isterseniz böyle. Ben böyleyken tam sevmiyorum yüzü olmayarak. Ben en çok böyleyken seviyorum ama. Bu da var. Bunu da kullanabilirim. Bunu çok sevmiyorum. Bunu bayağı seviyorum. O kadar da değil ya. Seviyorum yani. Seni seviyorum yani. İsmini öyle koydum. Ama aralarından bayağı en çok sevdiğim bu. Oğlum arkadaş olalım mı? King. Yeter. Diyorum. Son. Son. Yeter. Sonra dedim. Arkadaşlar e, kanalıma abone olursanız, like atarsanız o kadar mutlu olurum ki size kocaman bir kalp yollarım. Bana eğer yorum yazarsanız, abone olursanız, like atarsanız yorumlarınıza e, kalp atacağım, yemin ediyorum. Bin tane atarsanız yani o kadar da şey yapamam. Soru sorabilirsiniz yani. Sizi seviyorum. Buradan Allah'a emanet. Kalbimdesiniz. Canım ciğerimsiniz. Hem bu arada bu kitle sadece erkekler için değil. Kızlar için de. Kızlar diyecek şimdi bu bu çocuk her neyse ne dersin desin. Sadece erkeklere göre çekiyor demesin. Kızlara göre de gelecek çünkü yakında. İleride rape videoları da gelecek. Şu an atmıyorum. Çünkü şu an hiç rape bulamıyorum. Bulayım vallahi atacağım. Arkadaşlar her neyse başka server'a mı geçsem? Allahu Ekber. He arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna gelelim. Bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Ama yüzünü ne zaman göstereceksin? Yok şey e, yaşın kaç, öyle şeyler demeyin. Çünkü söylemem arkadaşlar. Ulan ne oluyor anasını satayım. Orada araba kavga bir şey oldu. Buradan Allah'a emanet. Şey diyeceğim mi? Bir şey diyecek mi dedim. Şöyle Kerem'e sordum. Arkadaşlar daha çok Kerem'le videolar da gelebilir. Kerem'le daha çok. Tabii ki de derim.
Ne? Ne? Deme. Hep seni Ay anasını. Oğlum Osimhen yazıyor. Sen arkadaşlar yazın, sence Real Madrid mi yoksa Barcelona mı? Arkadaşlar sen sizce Real Madrid mi Barcelona mı? Her neyse arkadaşlar, buradan bu kadar olsun. Sizi seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bence Real Madrid. Ok. Bit. Bit. Di. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like, like, like atın ve abone atın. Ve kendinize iyi bakın. Görüşürüz.